Yine kadem bastı bugün hislere. Bulut oldum, doldum, taştım ağladım. Gerçek kayıp, sarıldım da düşlere. Hayalini kurup coştum ağladım. Yükledik göçleri, çıktık sıladan. Ahtı peymanımız olsun yaradan. Ne allar, ne yeşil, ne de karadan. Dünyanın rengine küstüm ağladım. Gençlik çağım uçup gitti bilmeden. Cahildik, dostu düşmanı sezmeden. Hep kış oldu bir baharı görmeden. Talihim bahtıma şaştım ağladım. Gittiğim yollar, gördüğüm bağlarda, hasretim sılada, gönlüm dağlarda. Çamlı yamaç ovalarda, kırlarda. Boşalıp ruhumdan koştum ağladım. Eminoğlu bize düştü dert, keder. Böyleymiş tecelli, böyleymiş kader. Sevme gönül, vefasız heder eder. Bir muhannet aşka düştüm ağladım.